Herkese merhabalar, Şok Market'in aktörün katını birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak 33 santim ebatındaki kaktüs desenli Amerikan servis tabaklarıyla başlayalım, 15 TL fiyatları. 28 santim ebatındaki C markasına ait wok tavanın fiyatı 60 TL. C markasına ait 32 santim ebatındaki balık tavasının fiyatı 129 TL. 45'e 45 santim ebatındaki tüylü kırlent kılıflarının fiyatları 28 TL. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik lastikli çarşafların fiyatları 50 TL. 6 parça oluşan kalpli çay kaşıklarının fiyatları 8 TL. Gerçekten harika ürünler var. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 350 milim kapasiteli cezvenin fiyatı 20 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan masaüstü organizerlerin adet fiyatları 20 TL. Rendeli mikser kabı da var, bu ürünün fiyatı 60 TL. Kadınlar için avokado desenli pijama takımlarının fiyatları 80 TL. Aksu dökümden kek kalıbı çeşitleri var, her birinin fiyatı 80 TL. Farklı desen seçenekleriyle desenli kesme tahtalarının adetleri 15 TL. Kumsal markasına ait 30 santim çapındaki pankek tavalarının fiyatları 60 TL. 750 milim kapasiteli damlatmaz özellikteki yağlığın fiyatı 17 TL. Allegra şeffaf uzun boydaki bardağın fiyatı 7 TL. Beşli silikon saplı tığ setinin fiyatı 25 TL. 14 santim ebatında kayık tabağın fiyatı 6,50. Çift renkli kapaklı mikser kabı da var, bu ürünün fiyatı 24,50. Küçük boydaki çay süzgecinin fiyatı 6 TL. 5 litre iç hacimdeki dikdörtgen şeklinde saklama kabının fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleri reçellik soslukların fiyatları 4,50. Kadınlar için farklı renklerde peluş çorapların fiyatları 13 TL. Tefal markasına ait buharlı ütünün fiyatı 399 TL. 36 santim ebatında kale döküm gözleme tavasının fiyatı 130 TL. Ahşap silindir havlu kağıtlığın fiyatı 13 TL. Farklı renklerde tuzlukların fiyatları 4 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleri pijama takımlarının fiyatları 80 TL. Farklı renklerde kalın akrilik yumakların fiyatları 18 TL. Kadınlar için bere boyunluk seti geliyor şok marketleri 40 TL ürünün fiyatı. Farklı renk seçenekleri pamuklu çift kişilik battaniyeler geliyor şok marketleri 45 TL fiyatı.
İkisi bir arada çay ve kahve makinesinin fiyatı 819 TL. Mikser kabı da var farklı renklerde, her birinin fiyatı 13 TL. Nihal markasından şık görünüşe sahip gri renkteki köşe koltuk takımının fiyatı 1400 TL. Çocuklar için Melis bebekler var, 100 TL bu ürünün fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle kadın ve erkekler için renkli katlamalı bereler var, 13 TL. Profesyonel meyve sıkacağının fiyatı 1149 TL. Erkekler için şık görünüşe sahip oduncu gömleklerin adetleri 50 TL. Sarımsak ezicinin fiyatı 15 TL. Seramik su dalgası saç maşasının fiyatı 279 TL. Pratik kapaklı 22 santim çapındaki düdüklü tencerenin fiyatı 399 TL. Kız ve erkek çocuklar için farklı desenlerde çocuk eldivenleri geliyor, 7 TL fiyatı. Çocuklar için MGS marka mini boydaki bowling'in fiyatı 17 TL. Silk Blue markasından uzun taytların fiyatları 17 TL. 1000 cc iç hacmindeki French Press'in fiyatı 30 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle pomponlu terliklerin fiyatları 40 TL. İkili set saniki dantelli havlu setinin fiyatı 26 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın ve erkekler için boyunlukların fiyatları 17 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çalışma masasının fiyatı 100 TL. Paşabahçe'den 6 parçadan oluşan çay tabağı setinin fiyatı 15 TL. Rock markasından 2 parça oluşan renkli bıçak takımının fiyatı 8 TL. Farklı modellerde kapı önü paspaslarının her birinin fiyatı 20 TL. Bayanlar için kırçıllı bereler de var, her birinin fiyatı 10 TL. Erkekler için soft pijama takımlarının fiyatları 80 TL. Hamur porsiyonlayıcı dağıtıcının fiyatı 25 TL ise gelsin diyoruz. Şok marketlere gelmesini siz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Paşabahçe çayımın demi çay setinin fiyatı 30 TL. Lazer epilasyon cihazı var, profesyonel fiyatı 579 TL. Erkekler için baskılı berelerin her birinin fiyatı 8 TL. İki parça oluşan Dekotrend saklama kabı setinin fiyatı 13 TL. Şık görünüşe sahip uzun boydaki su bardaklarının fiyatları 17 TL. Sek marka 7 kilograma kadar yıkama kapasitesine sahip çamaşır makinesinin fiyatı 1899 TL. Canlı çiçek minyatür zeytin ağacının fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleriyle erkek kemerleri var. Her birinin fiyatı 20 TL. Limon sıkacağının fiyatı 30 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Pilsen marka sallanan atla devam edelim. Bu ürünün fiyatı 100 TL.
Bayanlar için aksesuarlı bereler var, farklı renklerde 13 TL her birinin fiyatı. Kadınlar için Velso pijama takımlarının fiyatları 80 TL. 500 cc iç hacminde Paşabahçe'den ikonik mataranın fiyatı 10 TL. Farklı renklerde çift kişilik nevresim setinin fiyatı ise 70 TL. Arzu Mokka Türk kahve makinesinin fiyatı 299 TL. Singer marka 2 yıl firma garantili dikiş makinesinin fiyatı 1199 TL. Paşabahçe'den 6 parçadan oluşan frezye kaselerin fiyatları 22 TL. TLC marka 43 inç ebatındaki uydu alıcılı Full HD Android LED TV'nin fiyatı 4600 TL. 18 cm ebatındaki kaktüs desenli nihalelerin fiyatları 9 TL. Paşabahçe marka 30 cm ebatındaki Toskana servis tabağının fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleriyle Gezer marka kadın peluş terliklerinin fiyatları 25 TL. Parla markasından mutfak yemek masası var, 469 TL satış fiyatı. 355 cc iç hacimdeki Paşabahçe'den saklama kabının fiyatı 13 TL. Arzum Cookart midi fırının fiyatı ise 479 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle Pompono lüks ev botlarının fiyatları 40 TL. Quen markasından Scarlett süpürgenin fiyatı 1299 TL. 50-70 cm ebatındaki yün yastıkların fiyatları 90 TL. Fonksiyonel batarya ucunun fiyatı 20 TL. Kadınlar için şardonlu termal taytların fiyatları 23 TL. Hover marka 10 kilogram çamaşır kurutma makinesinin fiyatı 3599 TL. Şık görünüşteki kaktüs desenli mutfak halılarının fiyatları 60 TL. Büyük boydaki metal klasik tepsinin fiyatı 14 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. La markasından büyük boydaki bardakların fiyatları 9 TL. 195-215 cm ebatındaki çift kişilik yün yorganların fiyatları 229 TL. Paşabahçe marka 6 parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Westhoff tam fermuarlı sweatshirtlerin fiyatları 60 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.